Merhaba, 17 yaşındayım. Fatih Bey'e geçen hafta ameliyat oldum. Bugün 8. günüm. Çok memnun kaldım. Ağrım, sızım çok az oldu. Aslında ilk 3 gün biraz oldu sadece ama morluk hiç olmadı. Her şey çok güzel geçti. Kesinlikle korkmayın. <laughs> Çok memnunum. Hocam çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Çok korkuyordun, çok endişe ediyordun.
Evet, çok korkuyordum.
Ağrı olacak diye düşünüyordun. Nasıl oldu?
Evet. İlk 3 gün çok hafif bir sızlama şeklinde oldu ama dayanılmayacak bir ağrı değil. Morluğum hiç olmadı.
Yandan görelim. Yandan. Evet. Diğer taraftan da görelim. Evet.
Tam istediğim gibi bir buruna kavuştum. Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol canım benim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Seninle yine video çekmiştik.
Evet, geçen
Burun ameliyatı oldun. Kaç gün oldu?
ikinci haftam komple bandajlarım çıktı. Her şey çok güzel, burnumu çok beğendim. Şu anda bandajlar çıktığı için daha rahatım tabii. Her şey yolunda. <laughs>
Nefes alman nasıl?
Yani ameliyattan sonra daha da iyi oldu. Şu anda çok iyi.
Evet, sana belirli spreylerimiz var. Onları vereceğiz. Daha da rahatlayacaksın. Peki çevrenden nasıl tepkiler alıyorsun? Arkadaşların neler diyor? Ailen neler diyor?
Herkes çok beğendi. Zaten bandajlar varken bile şekli belliydi. Yüzümün çok değiştiğini söylüyorlar. Çok güzel olduğunu söylüyorlar. Ben de çok beğendim. <laughs> Çok güzel. Fatih Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.